Vlad and Niki.
Niki geç kaldı.
Okula geç kaldım. Bekle beni bekle.
Birinci kural, geç kalma.
Üzgünüm.
Hadi Niki.
Tamam.
Tamam, sıradaki öğrenciye geçelim. Birlikte oturalım. Evet.
Tamam.
Hayır, hayır, hayır. Her koltuğa bir çocuk.
Tamam.
Ha.
Süper.
İşte başlıyoruz.
Selam Vlad.
Selam.
Ama otobüste yemek yasak.
Hay aksi.
Hadi hadi. Selam Vlad.
Selam Vlad.
Selam Vlad. Selam Vlad.
Selam Vlad.
Selam çocuklar.
Selam. Selam, girin. Tamam. Ah, tüm öğrenciler otobüste. Hadi okula gidelim.
Selam Milano.
Selam Milano.
Selam Milano,
Selam.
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 Selam. Emniyet kemerini bağla.
Harika. Hadi oynayalım.
Evet.
Top oyunu.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Evet. <laughs>
Bunu kim yaptı? Aa!
Aa.
Aa!
Hay aksi.
Sürücüyü rahatsız etmeyin.
Üzgünüm.
Üzgünüz.
Üzgünüm. Otobüste pencere açmayın. Tamam. Yeni kıyafetlerimi görmek ister misin? Elbette. Vay
Vay
Vay canına.
canına. Vay canına.
canına. Vay.
Milano, otobüste yürüme, otur.
Sıkıcı. Oyun oynayalım. Evet.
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 Ha? Otobüste oyun oynamayın. Tamam çocuklar, çantaya birer birer. Tamam Vlad. Teşekkürler. Of, bak bende ne var?
Harika.
Benim de bir tane var. Benim de. Evet. Vay canına. Evet.
Evet.
Aa, otobüse çöp atmayın.
Üzgünüm.
Üzgünüm.
Üzgünüm. Şimdi daha iyi. Aa, okulumuzu görüyorum. Hadi gidelim. Hey Vlad, bir şey mi unuttun?
Oh hayır, sırt çantamı unuttum.
Eşyalarınızı otobüste unutmayın.
Hadi gidelim.
Çocuklar, iyi günler. Merhaba sınıf.
Merhaba
Merhaba
Merhaba öğretmenim.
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 Bugün fen dersi.
Vay canına.
Vay.
Bir kertenkelem var.
Benim bir kurban var.
Mükemmel. Onu ikiye böldüm.
Niki, tahtaya gel.
Tamam.
Ah. Şşş.
Öğretmenim bitirdim.
Teşekkür ederim. Lütfen geri dön.
Tamam. Bu da ne? <gasps> Aa!
Vay canına.
Vay!
Ne? Sadece bir şaka.
Eşek şakası.
Kötü bir şakaydı.
Dersimi aldım. Öğretmenim, öğretmenim bitirdim.
Oh, ders bitti.
Yaşasın.
Yaşasın.
Yaşasın!
Yaşasın. Oturabilir miyim? Otobüs. Tamam. Emniyet kemerini bağla. Aha. Okula geç kaldık. Tamam.
Dur. Aa! Yardım edelim. Evet, hadi gidelim.
Evet, hadi gidelim.
Ah, ah. Teşekkürler canım.
Thank you.
Okula geç kaldık.
Para yok. Bana biraz para verin. Tamam. Teşekkürler. Rica ederim. Bak bak dur.
Bak, dur.
Tamam.
Oh. Okula geç kaldık.
Okula geç kaldık. Merak etmeyin.
Dur. İnek mi?
<laughs> Teşekkürler.
Kafe, kafe. Ne istiyorsun? Yemeğinizi seçin lütfen.
3 çikolata.
Para. 1, 2. Tamam, bu sizin için. İyi günler. Güle güle. Okula geç kaldık.
Merak etmeyin.
Ha? Sana yardım edeceğiz.
Sana yardım edeceğiz. Tamam.
İş bitti.
İş bitti. Teşekkürler.
Yağmur, yağmur git başımdan.
Okula geç kaldık.
Kaldık.
Bir fikrim var.
Aha.
Aferin.
Evet.
Evet. Harika. Hoşça kal. Teşekkürler.
Hoşça kal, teşekkürler. Güle güle.